Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü makalemizin konusu Müseylimetülkezzâb. Ebu Sümame Rahmenul Yemame Mesleme bin Sümame bin Kebir Vaili. Resul-i Ekrem devrinde peygamberlik iddiasında bulunanlardan biri. Hicaz bölgesinin doğusunda Yemame'de Heddar denilen yerde doğdu. Yemame topraklarının sahibi Bekir bin Vail kabilesinin bir kolu olan Beni Hanife'ye mensuptu. Adı ve soyu ile ilgili rivayetler son derece karışıktır. Genellikle isminin Mesleme olduğu ve bunun Müslümanlar tarafından tahkir amacıyla Müseylime şekline dönüştürüldüğü kabul edilir. Asıl isminin Harun, Müseylime'nin lakabı olduğu da rivayet olunur. Babasının adı Sümame veya Habib, dedesinin adı Kebir veya Kesir ya da Harun yahut Lüceym olarak kaydedilir. Şair, hatip, kaim ve nüfus sahibi bir kişi olan Müseylime, 8 yılında Hevze el-Hanefi'nin ölümünden sonra Beni Hanife'nin reisi oldu. Hristiyan olan ve ölümünden bir süre sonra Hazreti Peygamber'in İslam'a davet mektubunu aldığında kendisine bu işte pay verilmesi şartıyla ona uyacağını bildiren Hevze Müslüman olmamış ancak Hanife oğullarından birçok kişi İslam'ı kabul etmiş ve bunlar kabilenin güçlü liderlerinden Sümame bin Usal'ın etrafında toplanmıştı. Bu durumu hakimiyet ve nüfuz açısından tehlikeli bir gelişme olarak gören Müseylime liderliğini pekiştirmek için Hanife oğullarının heyeti içinde Resul-i Ekrem ile görüşmek üzere Medine'ye gitti. Hazreti Peygamber ile görüşmesinde ondan sonra hakimiyetin kendisine verilmesini talep ettiği ve Resulullah'ın bu talebi kesin bir şekilde reddettiği kaydedilmektedir. Bu olaydan Müseylime'nin Medine'ye İslamiyet'i kabul etmek niyetiyle gitmediği anlaşılmaktadır. Medine'ye gitmekle beraber kafilenin yüklerini ve hayvanlarını korumak için onun konaklama yerinde kaldığı ve Hazreti Peygamber ile görüşmediği de rivayet edilir. Görüşmenin bizzat Resul-i Ekrem'in bu heyeti ziyareti şeklinde mi yoksa adamları tarafından örtülerle çevrilmiş bir halde Müseylime'nin Hazreti Peygamber'in huzuruna girmesi şeklinde mi gerçekleştiği hususunda ihtilaf vardır. Müseylime'nin Yemame'ye döndükten sonra 10. yılın sonlarında Resul-i Ekrem ile mektuplaştığı bilinmektedir. Ancak ilk mektubu kimin gönderdiği kesin olarak belli değildir. İbn Sa'd ilk mektubu Hazreti Peygamber'in yolladığı ve Müseylime'yi İslam'a davet ettiğini, Müseylime'nin gönderdiği cevapta kendisinin de peygamber olduğunu yazdığını belirtmektedir. İbn Hişam Müseylime'nin Resul-i Ekrem'e Kendisinin de peygamber olduğunu ve yeryüzünün yarısının kendi kabilesine, diğer yarısının Kureyş'e ait bulunduğunu ifade eden bir mektup gönderdiği, bunun üzerine Hazreti Peygamber'in yolladığı mektupta onu kezzap, çok yalancı diye tanımladıktan sonra yeryüzünün Allah'a ait olduğunu ve onu istediğine vereceğini bildirdiğini kaydeder. Bunun üzerine Müseylimetülkezzâb diye anılmıştır. Medine'ye yaptığı ziyaretten umduğu neticeyi alamayan Müseylime bu mektuplaşmanın ardından peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkınca Resul-i Ekrem Yemame bölgesindeki Müslümanlardan ve görevlilerden Müseylime problemiyle ilgilenmelerini istedi ve Habib bin Zeyd el-Ensari'yi Müseylime'ye elçi olarak yolladı. Kısa bir süre sonra da vefat etti. Yemame'ye giderek Beni Hanife ileri gelenleriyle görüşüp halkın irtidat etmesine engel olmaya çalışan Habib, Müseylime'nin emriyle öldürüldü. Beni Hanife reislerinden Sümame de Müseylime karşısında yenilince Hazreti Ebubekir İkrime bin Ebu Cehil komutasında bir orduyu Yemame'ye gönderdi. Daha sonra Müseylime'nin büyük bir orduya sahip olduğunu öğrenince Şurahbil bin Hasene komutasında bir birlik daha sevk etti. Takviye güçlerinin gelmesinin beklenmesinden Müseylime kuvvetine saldıran İkrime mağlup olarak geri çekilmek zorunda kaldı. Ardından Şurahbil bin Hasene'nin de yenilgiye uğraması üzerine halife bölgeye Halid bin Velid komutasında yeni kuvvetler yolladı. İki ordu Yemame'de Akraba denilen yerde karşı karşıya geldi. Tarafların asker sayısı hususunda farklı rivayetler bulunmakla birlikte Müseylime ordusunun 3-4 kat daha fazla askere sahip olduğu anlaşılmaktadır. İslam ordusu başlangıçta Müseylime kuvvetleri karşısında gerilediyse de özellikle 2500 civarında olduğu belirtilen muhacir ve ensarın güçlü direnişi karşısında Müseylime sadık askerleriyle birlikte Hadikatur Rahman denilen etrafı yüksek duvarlarla çevrili bahçesine sığınmak zorunda kaldı. Her türlü tehlikeyi göze alarak bahçeye giren Müslümanlar Müseylime'yi ortadan kaldırmayı başardılar. Bu bahçeye de daha sonra Hadikatul Mevt adı verilmiştir. Müseylime'yi kimin öldürdüğü konusunda çeşitli rivayetler bulunmaktadır. Genellikle Vahşi bin Harb'in mızrağı ile Müseylime'yi yere düşürdüğü, Ensardan Ebu Dücane'nin de kılıcıyla onu öldürdüğü zikredilir. Son derece kanlı geçen çarpışmalarda her iki taraftan da çok sayıda kayıp verilmiştir. Bu hususta abartılı rakamlar verilmektedir. Müseylime'nin akraba bölgesinde 7000, takibat esnasında 7000 ve Hadikatül Mevt'te 7000 olmak üzere 21.000 veya 24.000, Müslümanların ise 700'ü hafız toplam 2200 kayıp verdiği nakledilmektedir. Halifeliğinin ilk günlerinden itibaren Hazreti Ebubekir'i meşgul eden ve uzun çarpışmalara sebep olan Müseylime'nin 12. yılın Rebiülevvel'inde öldürüldüğünde 140 veya 150 yaşında olduğu kaydedilir. Ancak bu rivayet makul görünmemektedir. Müseylime savaştan savaşa koştuğuna göre bu kadar yaşlı olmamalıdır. Ebu Hureyre Hazreti Peygamber'den bir gün uyurken rüyamda iki kolumdan altından iki bilezik gördüm ve bundan hoşlanmadım. Bu sırada bana rüyamda bileziklere doğru üfürmem vahyedildi. Ben de üfledim. Bunun üzerine uçup gittiler. Ben bu ikisinin benden sonra çıkacak iki yalancı ile yorumladım. Biri Esved el-Ansi, diğeri Müseylime'dir şeklinde bir hadis rivayet etmiştir. Bazı şarkiyatçılar Müseylime'nin peygamberlik iddiasını Hazreti Muhammed'den çok önce ileri sürdüğünü söylemekte ve onun cahiliye döneminde bile Rahmanül Yemame lakabıyla anıldığına dikkat çekerek İbni İshak'ın İbni Hişam tarafından aktarılan bir rivayeti delil göstermektedirler. Bu rivayete göre müşrikler Hazreti Peygamber'e öğrendiğimize göre Yemame'de Rahman adlı bir adam sana bunları öğretiyormuş. Biz asla ona iman edecek değiliz demişler. Bunun üzerine Ra'd suresinin 30. ayeti nazil olmuştur. Ancak İbni İshak'ın bu rivayeti hiçbir kaynak tarafından doğrulanmamaktadır. Ayrıca Müseylime'nin Rahman lakabını ne zamandan beri ve hangi anlamda kullandığı da bilinmemektedir. Franz Buhl, Müseylime'nin Hazreti Muhammed'e iktidarın aralarında taksimi veya onun ölümünden sonra kendisine geçmesi teklifinin Müseylime'nin Yemame bölgesinde peygamberin Medine'deki konumuna benzer bir konumda olmasıyla izah edilebileceğini ve Hazreti Muhammed'in ölümünden kısa bir müddet sonra bütün Beni Hanife'nin Medinelilere karşı mücadelede Müseylime'yi desteklediğini, bu durumun onun uzunca bir müddet faaliyette bulunmuş olduğunu gösterdiğini ve peygamberin ölümünün ardından ortaya çıkan bir taklitçi olmadığını ispat ettiği ileri sürülmektedir. Bu iddia tarihi gerekçelerle bağdaşmamaktadır. Çünkü bütün Beni Hanife Müseylime'yi desteklemiş değildir. Setani, Beni Hanife'nin Medine'ye heyet göndermesi rivayetine ihtiyatla yaklaşmak gerektiğini ve büyük çoğunluğu Hristiyan olan bu kabileden pek az kişinin Müslüman olduğunu iddia ederken bazı araştırmacılar Müseylime'nin Medine'ye geldiği sırada Müslüman olup daha sonra irtidat ettiğini ileri sürmektedir. Şairlik, kahinlik ve hatiplik gücünün yanında kabile reisliği nüfuzundan yararlanan Müseylime'nin insanlar üzerinde etkili olacak çeşitli yöntemler kullandığı anlaşılmaktadır. Kaynaklarda onun içkiyi ve zinayı serbest bıraktığı, kendisi gibi peygamberlik iddiasında ortaya çıkan Secah isimli kadınla evliliği münasebetiyle insanlara zor gelen sabah ve akşam namazlarını kaldırdığı, daha sonra da bütün namazları lağvettiği gibi rivayetler yer almaktadır. Bu rivayetler Müslüman ravilerin Müseylime'yi kötülemek için uydurduğu aşırı ve hatta asılsız unsurlar olarak değerlendirilebilir. Buna karşılık Müseylime'yi oruca önem veren, şarap içmeyi yasaklayan, cinsel ilişkilere sınır getiren, müezzin tayin ederek namaza değer veren, cennet, cehennem, tekrar dirilme gibi uhrevi temaları işleyen bir kişi olarak takdim eden rivayetler de vardır. Bütün bu unsurları Müseylime'nin İslam'ın temel esaslarını dikkate alıp Hazreti Peygamber'i taklit etme gayretinin neticesi şeklinde görmek gerekir. Öte yandan bazı şarkiyatçılar Müseylime üzerinde Hazreti Muhammed'den çok Hristiyanlığın etkisinin bulunduğunu, hatta onun birçok Beni Hanifeli gibi Hristiyan olduğunu iddia etmişlerdir. Ancak namaz, müezzinlik gibi unsurlarla Müseylime'nin kendisine gelen vahiyler olduğunu iddia ettiği secili sözlerin bazı Kur'an ayetleri ve sureleriyle karşılaştırılması onun kendisini gülünç düşürecek derecede Hazreti Peygamber'e taklide yeltendiğini ortaya koymaktadır.
Arkadaşlar, bugünkü makalemizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki makalemizde görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.